Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda da sizlere telefondan videoyu nasıl yavaşlatıp nasıl hızlandırabileceğinizi göstereceğim. InShot'a giriyoruz hemen. Burada zaten deminki çalışmalarımızın olduğu yerden hemen bir tane daha video seçiyorum. Videoya geldim. Buradan şu videomuzu aldık tekrar. Buradan mesela aracın harekete başladığı yere kadar geliyorum. Kestim başını. Sonunu da keseceğim. Şuradan videom bitsin istedim. on bir nokta yedi saniyelik bir video var. Ben bunu örnek veriyorum. Biraz daha hızlandırmak istiyorum. Buradan gördüğünüz gibi ayarlardan arttırıyoruz, arttırıyoruz. Ben iki x hızlandırıyorum videoyu. beş saniyelik bir video yaptı bana. Bu videonun da ben sesini kısmak istiyorum. Bir önceki videomda göstermiştim. Onu da yukarıdaki kartlardan izleyebilirsiniz. Nasıl ses kısabileceğiniz, nasıl müzik ekleyebileceğinize dair. Gördüğünüz gibi daha hızlı bir dönüş elde ettim bunda. Burada bitiyor. Bundan sonra yeni bir video ekliyorum. O videomda şu video olacak. Bu direkt başlıyor mu? Evet, başlıyor. Videonun sesini yine kısıyorum. Hızını iki x arttırıyorum. Videonun bittiği alanda da videoyu kırpacağım. Şöyle araç düzken. Evet. Şimdi videoyu başlatıyoruz. Evet, bu şekilde on saniyelik bir video elde edildi. Ee, bu videoya müzik eklemek isterseniz de müzik ekleyebiliriz. Onun için hemen şuradan bir müzik daha ekleyelim. Parçalar dedik, müziğim dedik. Buradan biraz daha bu müziğe gidebilecek tarzda bir şey arıyorum. Araca gidecek. Evet, müziği ekledik. Burada şunu yaparsak daha önemli tabii. Ben şu an videoyu hızlandırdığım için onu şu an yapmayacağım. Müziğin geçişine göre geçiş efektlerini, yani müziğin sesinin yükseldiği veya alçaldığı bir alanda e, videonun geçişini yaparsanız daha kaliteli, daha hoş bir görüntü elde edeceksinizdir. Videonun son halini izleyelim şöyle. Müziğin sesini kısıyorum.
Burada geçişi biraz daha hızlı yapabiliriz aslında. Baştan biraz daha kesebiliriz daha güzel bir görüntü için. Diğer videolarda görüşmek üzere.